Geçecek dediler. Çare Zamanla iyileşeceksin. Yok. Bu süre sonra hiç yanmayacak dediler. Geçti de. de kalır? Ama şimdi öyle değil Ekim. Niye canım yanıyor ama... ...bu sefer hiç geçmiyor? Düşmedim de aslında... ...bakıyorum... Hiçbirimde yaram da yok. Hiçbirim kanamıyor da. Ama canım çok yanıyor Ekim. Böyle nefes alamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Geçmiyor.